Çalışmalar Pasin Ovası'nda yapıldı. yirmi yıl sürdü. İki çeşit patates tohumu geliştirildi. Ata yirmi beş ve Kaan adı verilen tohumlar yüz on bir yüz yirmi gün aralığında olgunlaşıyor. Erzurum'da kırsal nüfusun çoğunluğu geçimini tarım ve hayvancılık sektöründen karşılıyor. Kentte en önemli gelir kaynaklarının başında patates üretimi yer alıyor. Patates ekiminin en önemli noktası ise Pasinler Ovası. Ovada üretimin daha verimli ve kaliteli olması için Doğu Anadolu Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde yıllardır bilimsel çalışmalar yapılıyor.
Doğu Anadolu bölgesinde Pasinler ve Ahlat en önemli patates üretim merkezleri. Bizim de yapmış olduğumuz çalışmalardaki amacımız bölgenin ekolojik koşullarına uygun yeni patates çeşitleri geliştirmek.
yirmi yıllık çalışma sonucunda iki farklı patates tohumu geliştirildi. Yerli ve yeni patates tohumunun ilki Ata yirmi beş.
Şimdi suyu beklersen
Ata yirmi beş, yemeklik ve parmak patates kullanımına uygun olarak geliştirildi. Ata yirmi beşin yanında yemekliğe uygun olarak Kaan tohumu geliştirildi. Kaan, bölge koşullarına uygunluğu, yumru verimi ve yüksek teknolojik kalitesi, uzun boyu, oval yumru şekliyle yüz on bir yüz yirmi gün aralığında olgunlaşıyor. Patates çeşitlerinin ürün ve toprak sağlığı açısından deneme süreci devam ediyor. Tohumların hem çiftçiye hem de sektöre önemli katkı sağlaması hedefleniyor.
Sertifikalı tohumluk kullanım oranı da bölgemizdeki çiftçilerimizin çok düşük. Yani yüzde bir, yüzde dört arasında değişiyor bu oran. Dolayısıyla amacımız biraz önce de söylediğim gibi bölge çiftçisine sertifikalı tohumluk ulaştırmak. Temel bir kademeye kadar en azından bir üç dört yıl daha geçmesi gerekiyor. Yani üreticinin eline geçinceye kadar en az bir üç yıl daha geçecek.
Düşüncesiyle şeyden evin oradan alsın.